Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA oynuyoruz. FIFA 2024 oynuyoruz. İsterseniz biraz şey yapalım. Hadi. Birini seç diye. Oo, ay sol diyor. Yok, bu değil. Ricky diyeceğim. Hadi alayım. Hollanda. Can. Hadi. Aha, önemli aşama falan diye. Hadi oynayalım. Teke tek. Oyna. Hadi. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Ben bu takımdan daha iyiyim. Her konuda daha iyiyim ben bu takımdan. Hadi hadi. Geçelim şuralara. Abone olup like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Bazen unutuyorsunuz çünkü. Neyse, maça geçtik. Güm. Güm. Ronaldinho. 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 Yeni transfer etmiştim bunu da. Eski videomu almış mıydım bilmiyorum ama Ronaldinho çok iyi attı. İyi ki transfer etmişim. Biliyordum böyle olacağını. Zidane. Offside. Evet, offside yani. O çok kötü oldu. Kim yapmış? Kim yaptığını bilmiyoruz. Hadi.
James, Zidane, Kolo Muani, Ronaldinho'ya verdi. Ronaldinho kameraya kaptır. Kamera Brady. Hadi şu alsın. Carmelo, Palhinha, Ronaldinho, Çalımcı. Kendi ilerledi. Ronaldinho. Çok iyi bugün Ronaldinho. 2 gol. İlk yarı 2 gol attı. Oh, Palhinha çok kötü pas atıyor. Kolo Muani, Lampard, öf, Ronaldinho. Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldo. Ah. Olmadı bu sefer. Şu ana kadar 2 şut çektik. İkisi de gol. Ay, 3. 3'te 2 şu an. 3'te 2 gol. Öf. O iğrenç pas attı. Hadi. Ben de iğrenç. Ben de iğrenç taç kullandım. Neyse. İlk yarı 2-0. 2-0. Ronaldinho çok iyi oynuyor. Şuradan şey yapayım. Yaklaştırma. Lampard. Ah. Of. Kolum o şut muydu be? Kesiyoruz. Ah. Kolo Muani. Üf. Palhinha. Kolo Muani'ye verdi. Ronaldinho'da. Top Ronaldinho'da. Ronaldinho ama çalım atamıyor. Kolo Muani Ronaldinho'ya biliyordum böyle olacağını. Offside'dan bakmıyoruz.
Öf. Paulinho, Lampard, Ronaldinho, Ronaldinho, Dinho. Hat-trick yaptı. Hat-trick ve. Hat-trick yaptı Ronaldinho ya. Neymiş bu Ronaldinho? Öf. Kolo Muani iğrenç pas. Ay, güzel pas. Trip işte Kolo Muani, Lampard, Kolo Muani, Ronaldinho. Ronaldinho'ya gol atmaya çalışıyorum. Ronaldinho. Hugo Dura'ya değişiklik yaptı. Hugo Duro, Ronaldinho, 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 Ronaldinho. Üf. Ronaldinho 4 gol. Bir de hat-trick yaptı. Neymiş bu Ronaldinho ya? Gol atmaya doymuyor. Doymuyor gol atmaya. Doymuyor. İkinci defans. Bunlar da Ah hocam nerede bitiriyor? Ya Ronaldinho 5. golünü atacaktı ya. Ama Ronaldinho'dan 4 gol. Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho. Hep Ronaldinho. Ronaldinho. Ronaldinho videonun kahramanı oldu. Hadi. Tekrar bu sefer derecesiz oynayacağım. Yani başka daha güçlü, daha güçsüz rakipler olacak. O sırada 200 kupa biri geliyor. Hoş. Hadi. Ha. Ha. Oo, daha iyi benden.
Hadi. Geçelim. Maça. Gel gel gel. Hiç ki. Bu senin için çok kötü olacak. Abone olup like atın. Kesin bu garip takım. Üf, Palhinha çalım. Çalım ustası çıktı Palhinha'ya. Ah. Hidli. Sangre. Üf. Üf. Tripper. Lampard. Lampard oynadı. Oh, Ronaldinho'ya falan. Hocam bunları görmüyorsun. İkinci defansı açık tutalım. Oraya. Ulan saçma sapan bir gol yedik ya. Saçma sapan bir gol yedik. Demek ki neymiş? Derecesiz oynamayacakmışım. Ronaldinho. Ronaldinho Palhinha. Üf. Ama Kolo Muani çalım teknikleri çok iyi ama atamıyor. Üstten geçiremiyor. Ah, offside. Offside. Hadi hadi. Offside. Kontratağa çıkıyorlardı ya. İyi ki offside. Ne? Kale bunu tutamasaydı yani. Yok artık. Kolo Muani dön oynadı. Üf! Ronaldinho'ya faul var hoca. Oraya pas atma. Ya Muskre'ye kaptırma. Hep Muskre'ye kaptırıyor. Bunlar da ya. Bunlar da iyi paslaş. Öyle pas atılmıyor. Aa, bunlar kaptırmakla ünlü bunlar herhalde. Sinirlendim ya.
Lampard. Hocam burada yarım bitirilir. Burada yarı bitirilir mi ya? Tam kontratağa çıkacaktık yarı. Ya bitirdi hoca ya. Hadi at. Oradan zaman geçmesini bekliyor. James, Zidane. Zidane Kolo Muani'ye oynadı. Kolo Muani, Vinicius'a faul var. Vinicius'a faul var. Çok kötü faul var. Şimdi Kolo Muani, üf. Ronaldinho. Ya Ronaldinho iğrenç. Bu maç iğrenç. Bir maç iyi, bir maç kötü bildiği Ronaldinho'ya. Ronaldinho yazı herhalde kaybettik. Ronaldinho fırsatları değer. Bize de aynısını yapıyorlar. Oh, tamam. Onların faulüymüş. Aha. Oh. Az daha atıyordum ya. Hah, fırsat. Fırsat. Bu fırsat. Ne? Ben şut çektim ama. Ne alaka? Ne alaka kaydı ama bu. Hocam. Hocam. Hocam kale öldü. Kolo Muani ile Ronaldinho bugün, ay, bu maç çok kötüler. Hocam burada yarı bitiriyorsun hep ya. Ay, maçı bitirdi şimdi de. Hep böyle yaptı bu ya. Neyse arkadaşlar, bay bay.